Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün katmer yapacağım. Şöyle malzemelerimi hazırladım. 10 su bardağı kadar unum var. 5 su bardağı süt. Normal oda sıcaklığında süt, yani normal oda sıcaklığında bir süt. Bir yemek kaşığı da tuzum var. Başka hiçbir malzeme kullanmıyorum. Maya, kabartma tozu vesaire bir şey kullanmayacağım hiçbir şekilde. Sadece un, süt ve tuz. Süt yoksa suyla da yoğurabilirsiniz ama buradaki önemli nokta sütle yoğrulması. Çok daha yumuşak ve çok daha lezzetli oluyor. Biraz da aslında Ramazan'a hazırlık olsun diye yapıyorum bunu. Şöyle yapıp buzluğa atacağım. Sahura hemen hazır olacak. Çıkartıp mikrodalgada ısıtıp hemen tüketebileceğimiz bir şey ve de çok güzel. <sighs> Evet, şimdi dediğim gibi 10 su bardağı unum vardı. Şöyle unun üzerine tuzunu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüzü de ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ekstradan yanıma un aldım. Eğer ki cıvık olursa tekrardan üzerine ekleme yapabilirim. Siz de kesinlikle o şekilde yapın. Bir de sütün hepsini eklemedim. Sütten de birazcık ayırdım. Yavaş yavaş hamuru toparladıkça ekleyeceğim. O şekilde cıvık olmasın. Çünkü birazcık böyle katı bir hamur olması gerekiyor. Şöyle hemen hamurumu yoğurmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yanıma yine un aldım dediğim gibi. Katı olursa, cıvık olursa üzerine un eklerim. Tabi bu ölçüler undan una da değişebiliyor. Evet, hamurum birazcık cıvık. Şöyle hemen biraz un ekleyeceğim üstüne. Bir su bardağı daha kadar koymuştum kutunun içerisine. Ben şöyle hamuru bir toparlayayım. Şunu da ekleyeyim. Yine istediğim kıvamda değil. Böyle poğaça hamuru gibi falan olmayacak. Biraz sert olması gerekiyor. Yani dokusu yumuşak ama yani böyle ele yapışmayacak güzel bir hamur olması gerekiyor. Şimdi yumruklarken birazcık elime yağ alacağım.
Toplamda 11 su bardağı un kullanmış oldum. 5 su bardağı da süt. Hamurun üzerine şöyle bir yağ gezdireceğim. Bu hamurun hem elinize yapışmamasını sağlıyor hem de daha güzel toparlamış oluyor. Hamurumu şöyle toparladım. Tam istediğim gibi oldu. Yani biraz katı bir hamur. Şöyle göstereyim. Şimdi onu tezgahın üzerine alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık tekrardan bir toparlayayım. Hamur toparlandıktan sonra üzerine birazcık sıvı yağ gezdirip şöyle birazcık yumrukladım arkadaşlar. Şöyle bir tepsinin üzerine hafiften şöyle un atıyorum. Hamurumuzda maya olmadığı için hiç bekletmeye gerek yok. Direkt bezeledikten sonra birazcık hamuru bekleteceğim. Özleşmesi için. Onun haricinde beklemeye gerek yok. Şöyle portakal büyüklüğünde bezeler olsun. Evet, şu şekilde. Bezelerken un kullanabilirsiniz. Zaten hamuru da birazcık unlayıp açacağız. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Özellikle de Ramazan yaklaşıyor ki yani sahur için çok muhteşem bir tarif. Hem hazır olmuş oluyor. Pişirmeden bile bunu yağlayıp buzluğa atabilirsiniz. Şimdi hamurum dinlenirken ben de içerisine süreceğim. Yağı eriteceğim bu arada. Mayasız hamur olduğu için kabarma gibi bir ihtimali yok. O yüzden bezelerini biraz büyük alıyorum. Açarken kolay olsun diye.
Evet, bezelerim şu şekilde. Kaç tane çıkmış bu malzemeden? Hemen onu sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Eğer ki bezelerini biraz küçük alırsanız 15 tane falan çıkabilir. Ben biraz büyük aldım. O yüzden 13 adet olmuş. Siz birazcık daha küçük alabilirsiniz. Şöyle bezelerin üzerine birazcık un atıp bir poşetle kapatacağım. Birazcık dinlensin. Dinlendiği zaman daha kolay açılacak, daha yumuşayacak. Şöyle bir poşeti de kapatıp birazcık dinlendireceğim. Evet, şöyle ağzını kapattım. Bir 200 gram kadar margarinim var. Onu eriteceğim. Siz isterseniz tereyağı da eritebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tavaya aldım. Sıvı yağ hiç kullanmıyorum. Sadece margarin kullanacağım. Bu eriyince bir kaba alırım. Biraz soğur. O zamana kadar da hamurum dinlenmiş olur. Evet, bezelerim yeteri kadar dinlendi. Şöyle yağsını da erittim. Böyle bir kaseye aldım. Hatta onu şöyle şu şekilde alayım. Şöyle bir tane daha tepsi kullanacağım arkadaşlar. Onu da altına birazcık un serptim. Açıp yağlayıp kestikten sonra bunun üzerine yerleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bıçak bana lazım olacak. Tezgahımızın üzerinin kuru olduğuna da emin olalım. Hamurumuz yapışmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hamurumuzu açabildiğimiz kadar açacağız.
Evet, hamurumun büyüklüğü bu şekilde yeterli bence. Şimdi hemen içini güzelce yağlayacağım. Da şöyle kenarları birazcık daha kalın kalabilir. Şöyle üstünden bir tane geçeyim. Tamamdır. Şimdi hemen yağımızı dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Her yerine gelecek şekilde yağımızı sürelim. Her yerine gelmesine dikkat edelim bu arada. Şimdi kesme şekline bakalım arkadaşlar. Yani bu şimdi yağladıktan sonraki kısım da önemli. Şu şekilde direkt iç içe katlamıyorum. Şöyle keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kare bir hamur kalacak ortada. Şu kestiklerimi iç kısımlarına yerleştiriyorum. Bu şekilde hem daha güzel katlı olacak, hem daha fazla kat elde etmiş olacağız. Hem de hiç kuru yer kalmayacak arkadaşlar. Şimdi hemen şunu da şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bunu bu tarafa atmayacağım. Bunu da tekrardan şu şekilde katın içerisine koyuyorum. Açmış olduğum hamuru da şöyle tepsimin altına un serpmiştim. Tepsimin üstüne koydum. Şimdi hemen ben ikinci hamurumu açmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamur o kadar güzel ki çok kolay açılıyor. Çok da güzel olmuş gerçekten kıvamı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hemen şöyle bir tane daha yapayım arkadaşlar, size göstermek amaçlı. Açarken de çok bastırmayın hamura, yapışmasın.
Hatta biraz unu fazla kullanın ki yapışma olasılığı birazcık daha azalsın. Dediğim gibi açarken çok hamura bastırmayın. Şöyle nazik nazik bastırın, yapışma olmasın. Bakın hemen yapışmaya başlıyor çünkü. Açsam yine açılacak. Vallahi daha açsam daha açılacak herhalde ama oklavam bu kadar. O yüzden daha fazla açmayacağım. Şöyle yeterli. Şu altındaki unu da alayım. Şöyle her yerine gelecek şekilde yağımızı alalım. Ortası şöyle kare olacak şekilde kesiyorum. Biraz önce de gösterdiğim gibi kesmiş olduğum kısımları şu şekilde içe koyuyorum. Sonra da böyle ve bu şekilde. Bu arada ben burada yaptıklarımın üzerine şu şekilde buzdolabı poşeti koydum arkadaşlar ki arasına birbirine yapışmasın diye. Bakın şöyle. Şimdi bu yaptığımı da yine bu şekilde buzdolabı poşetine koyuyorum. Buzdolabı poşetinin üzerine koyuyorum. Yine aynı şekilde bunun üzerine de bir tane poşet ki birbirine yapışmasın. İsterseniz peçete de koyabilirsiniz. Havlu kağıt falan. Ama bu şekil yapıyorum ben. Evet, tavamın altını yaktım. Birazcık ısıttım. Şimdi hemen açmaya başlayacağım arkadaşlar. Zaten çok fazla açılacak bir şey değil. Şöyle iki tanesini birden alayım. Bakın poşet koyduğum için aralara kesinlikle yapışmadı. Mutlaka siz de yaparsanız bu şekilde deneyin. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle çok zedelemeden birazcık da elimle açacağım hamuru. Şöyle kızartmaya başladım. Tavamın altı birazcık açık arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı pişiyor çünkü. Tavaya sığmayınca ben beziyi böyle ikiye kestim arkadaşlar. O şekilde yaptım. Şöyle birazcık üzerine yağ gezdireceğim.
Baka. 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 Nana. Buka buka. Bada.
Şöyle birazcık daha. Kısa görünüyor. Şöyle birazcık yağlayacağım. Tavanız büyükse tüm halinde de pişirebilirsiniz. Benim tavam küçük olduğu için ben ikiye kesip pişirdim. Şu da büyük ihtimalle sığmayacak gibi geliyor gözüme ama bakalım. Çünkü bezilerimi biraz büyük açtım normalde. Hamur o kadar güzel açılıyordu ki açtım yani. Şunu bir deneyeceğim. Bunu böyle yakından bir göstereyim. Ben diğerlerini yapmaya devam edeceğim. Şöyle.
Bakın çok güzel kızarıyor. Bu pişirme kısmını atlamak istemedim. O yüzden şöyle uzunca çekeyim. Ben yine böyle tavaya sığabilecek olanları kesmeden yapacağım. Ama sığmayacak olanları da mecburen keseceğim. Şuna bakın, çok güzel kızarıyor. Şöyle bir de yağlayalım. Bakın ikiye kestiklerimde şu şekilde kare oluyor zaten. Bunlar da gayet güzel kızarıyor yani hiç problem değil. Şimdi hemen ben şu diğerlerinden de alayım. Bakın sen çok uzun yani tavaya girmesinin mümkün yok. Şöyle kesmiş halini de göstereyim de arkadaşlar, şimdi açarken pişirirken çekilmemiş gibi oldu. Şöyle yanıma alayım. Şu şekilde iki parçaya böldüm. Şöyle oklavayla çok fazla sarsmadan, hatta elinizle de yapabilirsiniz. Oklavaya da gerek yok. Şöyle hafif hafif inceltebilirsiniz. Zaten çok nazik bir hamur. Bir de çok hızlı pişiyor. Altı açık olduğu için.
Şurada da pişenler var. Evet, katmerlerimin hepsini kızarttım, bitirdim. Şöyle size son halinde göstereyim. İsterseniz yani bu tarifi denerseniz benim katladığım şekilde değil de zarf şeklinde de katlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde tam kare olur. Ama benim yaptığım şekilde tavaya sığmadı. Ben de öyle olmazsa ikiye böler öyle kızartırım dedim. Ve bu şekilde de gayet güzel oldu. Şöyle size yakından da göstereyim. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Yani Ramazan için gerçekten çok ideal bir tarif. Sahurda harika olur. Hemen buzluktan çıkartıp mikrodalgada ısıtıp hazırca yenilebilecek bir tarif. Lütfen şöyle hepsini de göstereyim. Gerçekten çok güzel kızardılar. Bakın hiçbir tarafında çiğlik yok. Hepsi nar gibi kızarmış. Şöyle. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.